Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben de Yatak Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paten sürüyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Bugün artık Defne ile birlikte parkurları azalttık. Bir tane sandalye koyduk ve bir tane sandalye ile birlikte Defne artık daha böyle rahat bir şekilde paten kaymaya başlayacak inşallah arkadaşlar. Bir önceki seferlerimiz hep şuraya sandalye hizasında 2-3 tane daha sandalye diziyorduk. Bir koridor oluşturuyorduk. Defne düşmeden böyle destek alarak paten kaysın diye. Ama şimdi o parkurları bir taneye düşürdük ve Defne'nin artık daha seri, daha akışkan bir şekilde paten kaymasını bekliyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet, evet, evet.
Hadi bakalım. Bu tarafa hiç gelme. <laughs>
Niye?
Benden hiç medet umma Defne. Ben gerçekten sana hiç yardımcı olamayacağım bu sefer. Hadi bakalım arkadaşlara göster nasıl paten kayıldığını.
Ben de bilmiyorum.
Paten kaymanın Defne, paten kaymanın inceliklerini arkadaşlarına anlatabilirsin.
Ha. Biliyorum ama yapamıyorum.
Neden? Hepimiz seni can kulağıyla dinliyoruz. 1. Paten kayarken neye dikkat ediyoruz Defne?
Kalçamızı böyle yapmalıyız.
Evet, başka?
Sonrasında frenimiz var arkamızda.
Evet, nerede? Şöyle biraz giderken göster istersen. Frenimiz nerede Defne?
Ama ben freni daha kullanışını öğrenemedim.
Sağ ayağımızda değil mi?
Ama benimki de.
Ha?
Evet.
Ama
Paspas olmaz burada. Paspas lütfen yapma onu burada.
evet, paspas şimdi sandalyeler hiç dayanamıyor. Sandalyede Defne'nin ona oyun kurduğunu düşünüyor. Hadi Defne, durmak yok.
Ya böyle duruyorum, sonrasında böyle buradan sağ çıkıyor sağ.
Pistlerde göreceğiz seni Defne.
Hayır hayır, sen konuşuyordun ya.
Hı.
Onun için gösterecek.
Hadi bakalım. Çok kadrajdan da çıkma. Nereye gidiyorsun?
Burası görmüyor.
Evet, orayı görmüyor. Tam koltuğunun köşesinde bitiyor değil mi?
Burada mı?
Hayır hayır, şurada bak. Şurada bitiyor.
Ha.
Hı. Sehpamızı falan kaldırdık arkadaşlar. Defne rahat paten kayabilsin diye. Daha sonrasında halımızı da kaldırdık.
Arkadaşlar ama ben bunu hatırlatmak istiyorum. Ben dizsiz ve koltuksuzluk yapıyorum. Bu çok kötü bir şey. Siz sakın yapmayın.
Evet, biz daha Defne dirsek ve şey alamadık.
Arkadaşlar tabii ki de ben öğrendiğimde çok kalkmak istemiyorum.
Bakalım bakalım. Bahara kadar inşallah Defne böyle evde arkadaşlar süre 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 öğrenecek. Artık dışarı çıktığımızda, parka vesaire gittiğimizde artık neyle gideceğiz?
Paspas'a benzemek istiyorum.
Patenle gideceğiz.
Hiç de çekilmez olduğu yerde. Hiç. Hiç çekilmez olduğu yerde.
Evet, çok güzel kayıyorsun Defne.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Evet. Aferin kız. Paspas da ayağındakinin ne olduğunu anlamaya çalışıyor Defne. Hadi bakalım.
Bak paspas sana bir vurarım.
Paspasın da keşke pateni olsaydı Defne, birlikte kayardınız.
Ya kedileri paten yapmıyorlar ya.
Evet, düşünsene bir paspasın paten kaydığını.
Yapabilirler aslında.
Ya da kay kay kaydığını.
Aslında yapabilirler kedilere paten.
Yaparlar da onlar korkar tabii ki Defne.
Ya, yeni çağda korkmazlar arkadaşlar. Kediler de çağdır.
<laughs> Sana nasıl bakıyor ama arkadaşlar. Şöyle zoomlayayım paspası. Bakın. Tamam, bir hadi bu tarafa doğru gel. Ne yapacak bak, nasıl gel.
Kendini prens sanıyor.
<laughs>
Size doğru geliyorum, size doğru geliyorum. Bas bas bak, ayağımın önünden çekil vallahi çarparım vallahi.
Paspas. Paspas kendini güvenli alanı çekti zaten.
<laughs> Benim çok iyi bir grup. Arkadaşlar bugün tatil olduğu için Paspas beni gene uyutmadı.
Evet, sabah değil mi? Miau miau.
Paspas beni sabahları hiç uyutmuyor gerçekten. Ama tatillerin sabahı.
Evet, okulda miyavlamıyor okul zamanı değil mi Defne? Hadi bakalım.
Arkadaşlar o saati öğrendiği için kalktı saat ama o saatte yatamazsın diyor.
Evet. Ya da
Nereden bilsin tatil olduğunu?
hayır, kalkmıyoruz ya sabah. Belki de uyuyakaldınız diyordur. Bilemiyoruz. <laughs> Defne bu sefer düşmeden geldi arkadaşlar.
Sanki şuradan şuraya hep düşerek geliyorum anne.
Öbür videolarımızda düştüklerim var.
Bu videoda da düşeceklerim olacak.
Yok yok, düşme artık Defne, artık öğren yani.
Bir kere dışarıda sürmüştüm.
Evet.
Ama bir kereydi.
Evet arkadaşlar.
Ama sürmüştüm arkadaşlar video çekmediğimiz günler. O zaman hiç videoya daha başlamamıştık arkadaşlar. Çekmeye değil mi anne o zamanlar?
Evet.
O zamanlar ben herhalde hatırlamıyorsam 3 yaşında mıydım?
Evet, olabilir.
Ya 2 bile olabilir bu arada. Çok küçüktüm arkadaşlar o zamanlar. O zamanlar ben paten sürmeyi öğreniyordum. 6 yaşından sonra öğrenemedim.
<laughs>
Ama o zaman 5 tane paten sürmeye çıkmışım, sonra bitti gitti paten işi.
Evet, şimdi ama yeni yeni yeniden başladık. Evdeki zamanlarımızı böyle bir şeyler öğrenmek için değerlendiriyoruz arkadaşlar.
Onu da evimiz müsait hale getirdik. Halılarımızı kaldırdık.
Arkadaşlar şu an ben bir oyun kurmuştum. Orada her şey neredeyse böyle çok sinirlim bozuldu ya.
<laughs> Çok güzel sürdün Defne. Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Arkadaşlar.
<laughs> Evet. Paspas senin patenlerine alıştı.
Arkadaşlar patrona benzemiyor mu?
Paspasa.
Hayır patrona. Patronu beyaza boyatsak aynı bu olur bence ya.
Ama o bir kedi.
Patronu beyaza boyatsak diyorum.
Ha, evet.
Ama patronu beyaza boyasak aynısı olur.
Paspas o zaman çirkin bir kedi olmaz. Güzel bir kedi olur. Nasıl olacak o zaman?
O zaman daha iyi olacak.
<laughs> Ama biz onu çok çirkin olduğu için sevmiyor muyuz?
Hayır. Elbiselerimiz de çok belli olmadığı için aldık arkadaşlar siyah bir kedi.
<laughs>
Yoksa ben beyaz istiyordum.
Evet arkadaşlar.
Ben yoksa beyaz istiyordum.
Bir de paspasın tüyleri çok uzun olduğu için normal diğer kediler gibi çok dökülmüyor. Bir de böyle elbiselerimize falan tüyü bulaşmıyor. Renginden dolayı da çok fark edilmiyor.
Çünkü bizim bütün elbiselerimiz neredeyse siyah. Ben dışında.
Evet, koyu renk giymeyi seviyoruz.
Gerçi benim de şu anki elbisem de koyu renk. Koyu pembe mesela. Koyu pembe benim elbisem.
Evet.
Şu an ben daire çiziyorum yani.
Evet, fark ettik. Gerçekten artık biraz ilerleme kat etmişsin Defne. Yani en azından kendini...
Alttaki komşularıma sabır diliyorum ama onlara da hep maç oldu diye seviniyorlar yani.
<laughs> Defne, bayağı bir yol kat etmişsin.
Ha.
En azından kontrol etmeyi öğrenmişsin Defne. En azından hangi ayağını ne şekilde yaparsam ilerleyebilirim, durabilirim onu biliyorsun artık.
Ama hep yere bakmak istiyorum.
Paten kayarken arkadaşlar hep ileri bakmamız gerekiyor. Biraz dizimiz böyle bükük ve totomuz biraz da dışarıda olması gerekiyor.
Pozisyon bu.
Evet. Böyle yürüyor adımlarla ilerlememiz gerekiyor.
Aa!
Oo, çok güzel sürdün.
<laughs>
Başın dönmesin bir de.
Doğru.
<laughs>
Ama bunu bir de okul bahçesinde yaptığımı düşün.
Evet, okulumuzun bahçesi akşam saatlerinde açık mı bir bakalım Defne.
Açık değil.
Değil mi gene?
Ay değil. Arkadaşlar bizim okulumda müdür değişti. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
O yüzden bilmiyoruz.
Şeye gideriz, parka gideriz. Parkta kayarız olmaz. Hava böyle sıcak olduğu bir zaman. Ne hissediyorsun Defne paten sürerken?
Güzel.
Güzel değil mi?
Düşeceğim gibi hissediyorum.
<laughs> Çok paten kayarsanız arkadaşlar gece yattığınız zaman sanki uykunuzda da böyle paten kayıyormuşsunuz gibi hissedebiliyorsunuz değil mi?
Ay evet, çıkardıktan sonra bir de olmuş.
Evet.
Annem çok paten sürerdi ama çocuk.
Evet, ben küçükken çok severdim paten sürmeyi arkadaşlar.
Bana anlattı arkadaşlar, ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Şey anlattı bana. Kızılay'dan arkadaşlar Kızılay'dan Dikmen'e Kızılay'a gidiyorum patenle.
Dikmen'den Kızılay'a kadar giderdim patenle.
Ben ama o kaç yaşındayken gidiyordun?
İşte 16-17 yaş.
Ablamın yaşı yani.
Evet.
Ablam 18 yaşında arkadaşlar. Ben 7 ama arkadaşlar 8 yaşıma girdiğinde de ablam bir yıl sonra değişiyor. Şimdi benden bir yaş büyük ama bir buçuk mu? Yarım yaş büyük arkadaşlar benden.
10 yaş büyük Defne.
Ay 10, ay onu ben hesaba katamadım ya.
Oh. <laughs> Defne arkadaşlar 8 yaşına girecek, ablası 18 yaşında.
Dur kafamı karıştırdım ben. Arkadaşlar yani
10.
11 yarım fark var.
10 buçuk diyebiliriz.
Dur.
O da öyle bile değil. 10 yıl 3 ay var.
Ama ben gittiğimde bir yıl öyle kalıyoruz. 17, 10, 10, 17, 7 yani.
<laughs> Evet, hadi artık şöyle bir kez daha şöyle git, sonra arkadaşlara doğru gel.
Öyle düşün.
Ya da o sandalyenin oradan veda da edebilirsin arkadaşlara.
Dur hayır. Arkadaşlarım doğru geçiyor.
Tamam. Tamam, o zaman buradan veda edelim Defneciğim.
Kendinize çok iyi bakmayı, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, istek videosu atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.